Şimdi işte Somurtkan Asaf geliyor.
Somurtkan Asaf. Karşınızda Somurtkan Asaf.
Oh. Tamam. Bir saniye şimdi. Kedi o. Bu arada bir çıksana. Şuradaki kedi. Bak şu Kedi göstermeye çalışıyorum.
Uçan tekme.
Şimdi parmağımın ucundaki kedi arkadaşlar. Şimdi şöyle kafasına vurdum.
Canını yediğim bir kedi.
Bu video aşırı komik olabilir. Size bir espri yapayım mı? Şimdi Çinler neden yarasaydı yarasaydı biz de yerdik. Bu arada Ceyda'nın esprisi günlüğüme bakıyor. Şimdi size okuyabilirim. Bugün günlerden çarşamba.
Arkadaşlar bakın. <laughs> Evimize gelen misafirlerin
<laughs> Ben söyleyeyim.
tuvalet <laughs> hayır, hayır, tuvalet var mı sorusuna ayar oluyorum.
Tuvalet.
<laughs> Yok, biz poşete sıçıyoruz. <laughs> Yan komşunun camına sallıyoruz arkadaşlar yani.
Hayır. Bir saniye düzeltebilir miyim? Şimdi <laughs> eve gelen misafirlerin tuvalet var mı diye sormasına ayar oluyor. Yok, biz poşete sıçıyoruz. <laughs> Karşı komşunun çatısına sallıyoruz. Allah Allah. Ama bir şey diyeceğim size, günlüğümü okuyayım mı? Bugün günlerden çarşamba oy vereceğiz. Deprem oldu biliyor musunuz arkadaşlar Diyarbakır'da?
Hadi canım.
Bilmeyenler var.
Neydi? Çarşamba günü. Bu haftanın çarşambası yani.
Bu arada çok komik danslarım olabilir bu arada.
Bu haftanın çarşambası.
Her yani.
<laughs>
Yapma.
Yapma.
Ya.
Taklit 1 2 3 arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Aynısını yapamadım.
Aynısını yapamadım.
<laughs>
Ben bir geri zekalıyım.
Ben bir geri zekalıyım.
Bakın itiraf etti.
Bakın itiraf etti.
<laughs>
<laughs>
Aynı şey değil ama.
Aynı şey değil ama.
Bunu ağzına alacağım.
<laughs> Ay.
Neyse. Asla taklidimi yapma.
Asaf taklidimi yapma. <laughs> İyi ki oradayken senin yaptığını bunlar görmemiş. Şöyle yapmıştın ya.
Tamam, bitti Asaf taklit yapmak.
Tamam bitti Asaf taklit yapmak.
Şimdi arkadaşlar size komik bir dans göstereceğim.
Götüne vurdum arkadaşlar.
Biliyor musunuz? Ben balerin gibiyim ha.
Evet, götüne vurulan bir balerin gibi.
<laughs> O bu videoyu beğenenler candır da.
Oha.
<laughs> Arkadaşlar bu video çok kötü. Bak bunu gözünü oyar çıkarırım. Neyse bu çocuklar için bir video olmayacak. <laughs> Ya yardım. <laughs> Ha ha ha. Şimdi arkadaşlar 3 tane malzememiz var. Ta. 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 Dolabı kırdım. Neyse. Bütün tek malzeme. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Unutun.
Bakın bu benim oldu artık.
PUBG Mobile o benim. Benim o. Benim o ya gelin arkadaşlar.
Bu da benim. Rolex mi bu?
Ha?
Bu Rolex mi?
Yok, Rolex değil. Samsung Galaxy Tab.
Rolex değilmiş.
Samsung Watch.
Rolex değilmiş. Benim Rolex'im yok. Çünkü Rolex <laughs> erkek markası. Ben de erkek olacağım. Arkadaşlar bu çok terbiyesiz birisi.
Bu da sapık.
Neyse. Evet, sapık aldım doğru olabilir belki ama. Bakalım bu size benziyor. Pardon pardon Asaf'a benziyor ama.
Arkadaşlar bu ana <laughs> benziyor. Hatta yüzde yapabilirim. Bu ona benziyor arkadaşlar.
En azından bu yüzsüz. En azından ben yüzlüyüm. Oy! Hayırdır oğlum?
He?
Çık. Bak siz benim Diyarbakırlı halimi bilmiyorsunuz ha.
Halini bilmiyoruz çünkü değil.
Şimdi göreceksiniz bunu.
Hele ne haber?
Arkadaşlar konuşmayın.
Dur beni 2 dakika bir çeksene.
Ne yapayım? Aa, götümü görüyorlar.
Çevir bir.
<laughs> Çevirdim.
Çevir bir. Hayır böyle bir göster. Hayırdır oğlum. 5 kuruş para ver lan. Kameralara saldırdı. Kimsin oğlum da beni çekiyorsun. <laughs>
Dur dur.
Arkadaşlar zalamun aleyküm, nasılsınız? Tövbe. Bu arada hiçbir sınıftaki arkadaşımıza bunu söylemeyeceğiz.
Ne oldu?
Bu bir geri zekalı. Ben gidiyorum.
Ben diyorum.
Bu arada bu mısır ha.
Hayır arkadaşlar, değil.
Sizde yok. Sizin evinizde yoktur ha.
Hiç kimse beğenmeyecek senin yüzünden. Çocuğun elini çektin.
Ay kızım. Kızım benim.
Kız değil o.
Erkek ama kız da olabilirdi.
<laughs>
Oğlum öyle çekmene gerek yok ki. Çevirip de çekebilirsin. Haydi money money money.
Dur. Daymışım. Dın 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 dın. Tatlılığına bakın şunun. Arkadaşlar British long hair. Long hair. Arkadaşlar <laughs> oldu Elif Fikri acıyoruz.
Bu arada
Nyo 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 nyo. Nyo.
ne dediğim anlaşılmıyor ama o anladı. Money mami mami çinki çinki çinki. Şimdi atlaymışım, tamam mı ben? Şimdi atlayayım ben arkadaşlar.
<laughs>
Atlayayım ben ha. Atın ayak sesini duyuyorsunuz değil mi? <laughs>
Tablete vuruyor arkadaşlar.
Ne alaka? Hatta bakın atın şeyini tutuyorum. <laughs> Atlayayım arkadaşlar ben. Evde at mı besliyorsunuz <laughs> diyecekler şimdi. Ben de çok uzattı. Değilmiş. Mami mami mami. Çink çink çink.
Ha bak sen oku. Bir günlük hayatım vlog. Bir saniye Azam. Bu video bitti mi?